Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bu videoda sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağız. Şöyle başlayalım isterseniz. Nasıl oynanacağı hakkında hiçbir fikrim yok. İlk defa oynuyorum. Beni seçtim Pikachu. Anam. Oo. Bir saniye, menü nereden geliyoruz? Heh. Restart Level. Beni seçmiş Pikachu. Böyle duruyor. Ha tamam, ben taktiği buldum şimdi. Dur. Dur ya. Çüş, Allahu Ekber. Bir kere daha deneyeceğim. Ondan sonra başka bir bölüme geçeceğim. Ben çözdüm bölümü. Allahu Ekber. What? Oh. Yürü koçum. Yürü koçum, sen tek bacakla savaşırsın. Hadi koçum. Yapma. Çarpılırsın. Oh baby. Yürü be. Bir nereye atlattık? Bunu atlatamayacak mıyız? Haydi. Bravo koçum. Bravo koçum. İnşallah bir şey yoktur. Bölüm biter. Bitir şu bölümü. Bitir şu bölümü. Oh. Final Showdown. Korkuyorum. Kalkamıyoruz. Kalktık. Hadi bakayım. Yeah. <laughs> Ve 2 dakikada bitirdik. Hemen başka bir bölüme geçelim.
Hangi bölüme geçelim? Araba hırsızına geçelim. Başlayalım bakalım. Ben bu sefer amcayı değil de başkasını alacağım. Seni seçtim Pikachu. Araba hırsızlığı. Yürü bakayım. Yürü. Lolmuş. Allahu Ekber. Allah. Çık yukarı çık. Çıkarsın sen. Şu anki görüntü çok kötü. Lütfen yanlış anlamayın. Benden söylemesi. Bunu da biraz zor gibi ya. Oha! Çüş! Kafasız mı gideceğiz? Kapat şu telefonu. Sağ salim gidiyoruz. Oo. Son bir kez daha oynayayım. Güzel level'mış. Kalk bakalım. Sen tek kola da gidersin. Yürü. Hemen başka bölüme geçelim derken şuradan da bakabiliriz Browse Levels'tan. İnsanların, gerçek insanların yaptığı bir bölüm. Bottle Run 5 almış, bakalım. Bismillah. Güzelmiş bak, sevdim. Güzelmiş. <laughs> Hemen restart level diyelim. Ah be! Şöyle hemen artist hareketlerimizi de yapalım tabii ki. Bu level'ı çok beğendim.
Kimin taktiği? Oo. Bu oyunda çocuğu öldürenler var. Çocuğa gıcık olanlar var. Onlara ben gıcık oluyorum. Oha! İşte bu be. Çok güzel bir bölümmüş. 5 verdim de. Login yapmayı düşünüyorum. Hemen şuradan başka bölüme geçelim. Impossible PewDiePie. PewDiePie daha doğrusu. Şöyle ben bu bisikletli amcayı sevdim. Çocuğuyla beraber. Oh, aa, çüş. Kraydın. Aa, ne yapacağız lan? Yüze yiyoruz headshot'ı. Fake mi atacağız? Öyle mi gitsek? Bak ya. Bak son iki kere oynuyorum, eğer geçemezsem. Yürü git. Bak çocuğumu öldürdüler ya. Aa! Oh, devam edersin sen be. Ya o devam et ya. Ya devam etsene, bak sosis çıktı, sosis. Yuh. Hadi son bir kez daha oynuyorum bak, son oynayışım. Çocuğumu öldürmeyeyim. Aa, öldürdük işte. Çocuğum hala yaşıyor mu? Çocuğum. Oha. Allah bisikleti kır ben. Ne diyeyim sana? Çocuğumu ben öldürdüm. Yürü oğlum. Son iki bölümde oynayayım arkadaşlar. Şunu açalım. Politan F quiz F. Amin amin. Bence bu.
Nasıl bilirim ama? Bunun amacı ne şimdi? Bacağımı bıraktı. Her şeyini bıraktı gidiyor. Her şeyini bıraktı ve kazandı. Canını feda etti kazanmak için. Hemen 5 yıldız olan başka bir bölüme geçelim. Şu Arrow Run çok merak ettim. Ben bisikletli amcayı çok seviyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kalbine tam atar damarına yedi oku. Atar damarına yedi ama bırakmadı. Kazanır mı? Bırak kazan. Oha! Tekrardan yapıyoruz o zaman. Bırak lan. Delirttin lan beni. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Kazandık. Kazandık be. Tamam hadi son bir bölümde oynayalım. Oyun gittikçe zevk alıyor. Impossible PewDiePie'de zaten oynamıştık galiba değil mi? O mu? Battleground'da oynamıştık. Pogo Fight oynayalım. Pogo Fight. Son bölümümüz bu olsun. Dur şöyle gidelim. Kesin fake ya. Abi. <laughs> Şaka ya değil mi bu? Şaka şu an. Oha. Başka bölüm oynayacağım ya, bu çok saçma geldi. Pogo Fight sal. Impossible PewDiePie'de oynadık. Bullet Train'de oynadık. Şunu oynayalım. Nasıl alıyordu? Ne yapıyordu burada? Ha.
Bir dakika, en baştan başlayacağım. Restart level. Ah, midem bulanıyor ya. Neyse arkadaşlar ya, bitirelim burada bunu. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.